Merhabalar, bugün sizlere içi krema dolgulu harika bir kurabiye tarifim var. Az malzemeli ve yapımı gayet kolay. Kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz bu tarife bayılacaksınız. Haydi başlayalım. İyi seyirler. Öncelikle 250 gram tereyağını bir tavada eritelim. Ilımış olan yağımızı hamur yoğuracağımız kabın içerisine koyalım. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurt ilave edelim. Yoğurdu da mümkünse ılık kullanalım. Biraz karıştıralım ve unun bir kısmını koyup karıştırmaya devam edelim. Bu kurabiye için toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Tariflerde tam ölçü verilmiş olsa bile 2 ya da 3 aşamada kontrollü bir şekilde un ilavesi yapalım. Bir paket kabartma tozu koyalım. Kalan unumu da ilave ettikten sonra 2 tatlı kaşığı mormiks kullanıyorum. Bu kurabiyeyi isterseniz mor un kullanarak da yapabilirsiniz. Mormiks katıldığı yiyeceklere mor rengi verir. Koku ve tat değişikliği yapmaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle doğum günlerinde ve davetlerde yapıldığında büyük küçük herkesin ilgi odağı oluyor. Tüm malzemeleri ilave ettiğime göre artık spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya başlayabilirim. Kurabiye hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında olmalı. Güzelce yoğurduktan sonra hamurdan bir parça alıp kıvamını bu şekilde kontrol edebiliriz. Bu kurabiyede kullanacağımız pasta kreması için 2 su bardağı sütü bir tencereye koyalım. Ardından bir büyük çay bardağı toz şekeri ilave edelim. Biraz karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un koyalım. Karıştırarak ocakta pişirelim. İsterseniz bu aşamada bir adet yumurta sarısı ilave edebilirsiniz. Pasta kremamız piştikten sonra bir paket vanilya ve 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı koyalım ve güzelce karıştıralım. Kremayı soğuk kullanacağımız için kurabiyenin hamurunu yoğurmadan önce pasta kremasını pişirelim. Evet, kremam hazır, hamurum da hazır. Artık kurabiyemizi yapabiliriz. Ben ilk önce hamurumun hepsini ceviz büyüklüğünde bezeler yapıp bu şekilde sıralıyorum.
Şu an 29 adet bezem var. İlk yaptığım bezeyi alıp avucumun içinde açıyorum. Açabildiğim kadar ince açacağım. İçine krema koyacağım için hamurum ince olmalı. Hamuru açtıktan sonra hamurun ortasına aldığı kadar krema koyalım. Sonra hamurun kenarlarını birleştirerek krema hamurun içinde kalacak şekilde kapatalım. Birleştirme kısmı altta kalacak şekilde de tepsiye koyalım. Elinizde zorlanırsanız bu şekilde tezgahta da yapabilirsiniz. Önce hamuru açıyoruz. İyice incelttikten sonra krema koyup kenarlarını toplayarak kapatıyoruz. Bütün bezeleri bu şekilde yaptıktan sonra 200 derecede ısıttığımız fırında alt üst ayarda kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Pişen kurabiyeleri fırından çıkarttıktan hemen sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Kurabiyeler soğuduktan sonra tekrar bolca pudra şekeri serpip servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.